Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kırk ve kırk birinci bölümü çekeceğiz. Red Ball dört kırk ile kırk birinci bölümü oynayacağız. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar şöyle bir atlayalım. Güzel. Alalım seni. Kanalıma yetmiş abone gelirse FIFA çekeceğim. Haberiniz olsun. Ah be. Bombacı. Gel. Birinci bölüm. Selamun aleyküm. İki. yetmiş abone bekliyorum sizden. FIFA çekeceğim. Şöyle bir zıplasak. Ah, bombacı. Bombacı sen orada dur. Hacı. Arkadaşlar şöyle yapsak. Şunu alıp şöyle itelim şöyle. Arkadaşlar yetmiş abone gelirse FIFA çekeceğim. Haberiniz olsun. Yine söyledim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. yetmiş abone olursa FIFA çekeceğim.